Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Praskant Emin Mustafa. Ee, bu videoda kafaya blok nasıl takılır onu göstereceğim. Şöyle bırakıcı koydum. Gülme şekli oldu. Ee, neyse başlayalım. Şu F birden açık. Ee, komut bloğuna ihtiyacımız var. Ee, buraya e, tabi bu bir sekizde olur. Başka sürümlerde olmaz. Ee, replace item in T T e, en yakın oyuncu ya da isminizi yazın. Ondan sonra he, slot nokta armor nokta head e, bu e, şey insan kafasına getirir ve hangi blok koyacağınız. Ben mesela e, cam koyacağım. Glass. Şimdi bunu çalıştıralım. Gördüğünüz gibi kafamızda bir cam var. İşte çok kolay bir yöntem. Ee, aşağıda komutun linkini vereceğim. Ee, görüşmek üzere. Bay bay.